Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Terra Lunch Luna Coin'i inceleyeceğiz, yorumlayacağız. Fiyatlarda düşüş var arkadaşlar. Bitcoin'de de yine aynı keza seksen üç bin dolara kadar geriledi. Likidasyon tablosuna bakacağız. Likitasyonlarda ne durumdayız? Açıklamalar vardı Trump'tan. Açıklamaları aktaracağız ve haftanın kritik gelişmelerinde bizleri neler bekliyor konuşup yorumlayalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ufak da bir duyurumuz var. P M M Coin son altı gün altı saat kaldı. P M M Coin ön satışta. Total arz üç yüz on dört milyon adet. Picoin önderliğinde arkadaşlar, listelenme fiyatının güzel seviyelerde olacağına inandığım bir projedir. Ön satışta ben de yatırımımı yaptım. Ön satış lansmanına katıldım. Açıklamalar ve yorumlardaki linklerle sizler de inceleyebilir. Satın almak istiyorsanız henüz ön satıştayken satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda bir tane P M M Coin fiyatı, ön satış fiyatı sıfır nokta sıfır üç dolardır, bilginiz olsun. Aşağıda linklerle inceleyebilirsiniz. Ayrıca P M M resmi listeleme tarihi de belirli. Twitter'dan P M M'i takibe alın. P M M Twitter hesaplarını takibe alın. Burada, e, D M yoluyla mesaj gönderebilirsiniz. P M M'e ayrıca arkadaşlar, e, P M M tüm detayları Twitter'dan zaten paylaşıyor. Biconomy, O K X Swap, PancakeSwap ve P M M Swap'te listeleniyor arkadaşlar. Bunun da buradan bilgisini verelim. Resmi listelemeler on dört Mart'ta geliyor. Gel gelelim konularımıza. Şimdi şöyle bir paylaşım yaptık. Dedik ki Lunc dört sıfır altmış iki desteğinde daha önce kısa vadede en az beş kez bu seviyede, seviyeden tepki aldı. Nedir hocam bu seviye? Hemen katıyoruz. dört sıfır altmış iki şöyle yaptığımda bakın burada bariz bir tepki alma seviyesi. Daha öncesinde şunu alalım. Buradan birinci tepkiyi aldı. İkinci tepkiyi buradan aldı. Yine buradan üçüncü tepki. Dördüncü ve şöyle de yine tepki alırsa şayet beşinci tepkiyi buradan almış olacak. Ve her tepkide yaklaşık olarak yüzde ne kadar yükseldi? yüzde on bir yükselmiş. Yine burada yüzde on iki yükselmiş. Yani ortalama buradan her tepki almasında yaklaşık yüzde on ila on beş arası yükselmiş. Yani şu anda arkadaşlar üç, e, dört sıfır yetmiş, dört sıfır yetmiş tepki aldıktan sonra gelebileceği seviye. Bu da ortalama ne kadar yapıyor hocam? Yani şu anda buradan düşen noktadan biz topladığımızı varsayalım. yüzde on üç, yüzde on dört bizlere bir kar bırakıyor. Bizi buradaki güncel kanala sokuyor. Bu kanaldan çıkmamız lazım. Bu kanal, e, can sıkan bir kanal. Her an her şeyin olabileceği bir kanal. Bizim en aşağı doksan birlere gitmemiz lazım. dört sıfır doksan birlere yüzde elli, yüzde otuz bir, e, hareket görmemiz lazım. yüzde otuz ila yüzde elli. Bunu nasıl yapar? Hareketi nasıl yapar? Bitcoin Ethereum hareketiyle yapar. Bak bir Ethereum iki bin yüzden aşağı düştü. iki bin doksanlarda neredeyse ve tepki alacağı seviye yine bu seviyeler Ethereum'da. Daha önce buraya iğne attıktan sonra yüzde kırk yükseldi. Aynı keza yine yüzde yirmi bir yükseldi. Şu anda yine buraya iğne attı. Yine yüzde yirmi iki ila yüzde kırk burada arkadaşlar bir Ethereum karı var. Bu karı, e, yapabilirse Ethereum altcoin'lerde yüzde yirmi, yüzde otuz hatta yüzde elliye varan hareketlenmeler görebiliriz biz Ethereum cephesinde. E, bu yükseliş gelirse altcoin'lerde bu hareketleri görebiliriz. Peki hocam bu hareketleri nasıl görürüz? Trump'tan açıklamalar biraz daha pozitif olursa hareketlenebilir piyasa. Trump biraz sert açıklamalar yapıyor son iki üç gündür. Öte yandan haftanın kritik gelişmeleri bugün salı, bugün Fed üyesi William konuşacak saat yirmi iki yirmide Türkiye saatiyle on buçuk, on buçuk diyelim. Fed üyesi Williams konuşacak. Yarın e, veriler geliyor ama en önemlisi Perşembe ve Cuma günü. E, çünkü A M B Başkanı Lagarde konuşuyor. Fed üyeleri konuşma yapıyor. Cuma günü yine Fed üyeleri konuşuyor. Tarım dışı istihdam, A B D işsizlik oranı verileri ve en önemlisi Başkan, e, Fed Başkanı Powell konuşma yapacak. Burada yani bu hafta arkadaşlar en azından şu bir iki gün biraz daha düşüş senaryosu olsa bile e, bu konuşmalar gerçekleştiğinde veriler de pozitif gelirse biz Ethereum'da en aşağı iki bin üç yüz iki bin dört yüz dolarları rahat görebiliriz gibi görünüyor. Pozitiflik olursa tabii, konuşmalar ve e, veriler pozitif olursa, ama şu anda gidişat biraz can sıkıcı olduğunu söyleyebiliriz. Trump'ın e, sivri açıklamaları kriptoyu maalesef ki düşürüyor, piyasaları düşürüyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Tabii detaylar geldikçe paylaşırız ama gidişat, durum, vaziyet bu şekilde. E, bunları aktarmak istedik e, bu videomuzda. Tabii gün içerisinde diğer videolarda da e, güncel verileri konuşur, yorumlarız. Mutlaka takipte kalın. Aşağıdaki linklerle de P M M Coin'i inceleyebilirsiniz. Son altı gün kaldı. Geri sayım on dört Mart'ta ise listeleniyor. Dünya Pi gününde listeleniyor. Satın almak isteyen dostlarımız kaydolduktan sonra Buy Buy Token diyerek buradan U S D T T R C yirmi ödeme yöntemiyle doğrudan satın alabiliyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada çıkan cüzdan adresine gönderim sağladığınızda ön satışa katılmış oluyorsunuz. Ayrıca paranızı çekmek istediğinizde de withdraw yaparak paranızı B E P yirmi wallet adresinize çekebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Aşağıda linklerle kaydolup inceleyebilirsiniz. Ayrıca kanalımızı takip edin. Twitter ve Telegram'dan da bizlere abone olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.